Bugün SimCity Build It e, birinci bölümü çekeceğim. Yine yanımda kuzenim yok. Önceki videoda da yoktu. Ya da var mıydı hatırlamıyorum ama haydi başlayalım. Önceden e, Sim, SimCity deneyimim olmuştu.
Snarklefleb.
Ama yeni hesaba başlayacağım.
Simto.
Çünkü çünkü YouTube'da yeni bir serimiz olsun istiyorum.
Gavul.
Şimdi üç serimiz var arkadaşlar.
Zach.
Biri SimCity, ikincisi ikincisi birincisi SimCity, ikincisi ikincisi Antarktika seksen sekiz,
Simto. Mardunsa. Lorsha.
üçüncüsü de P E S. Arkadaşlar bu serilerin devamını beklemede kalın. Şimdi haydi başlayalım. Şimdi e, bir miktar çivi üretelim diyor. Bir miktar çivi için. Çivimizi üretelim. Hemen çivimizi alalım. Hemen erkenden bir çivi daha üretelim. Sonra bir yerleşim bölgesi daha kuralım. Şöyle. Şu binayı kaldırmak istiyorum ya. Karanlıktan insan korkuyor. Şu ışıkları artık açın lütfen diyor. Şimdi elektrik bağlayacağız. Kömür enerjisi santrali. Rüzgar enerjisi santrali. Şöyle koyalım. altı bin. Evimde elektrik var. Korkunç karanlığın sonu geldi. Teşekkürler başkan. Fabrikayı şu anlık buraya koyacağım. Metal, metal. Biraz daha metal. Hemen yükseltelim.
Size sim milyon kazandırır ve sizi bir sonraki seviyeye yaklaşır. Simler inşaat tamamlanır tamamlanmaz taşınacaklar. Yani insanlar diyor. Şimdi su sınırımız var. Su sorunu içinde su ve suyumuz artık yerine geldi. Daniel'den hemen bir dakika Daniel'e gidiyoruz. Oradan bir hediye kapıyoruz, geliyoruz. Yani böyle bir SimCity'de on beş bölümlük çekerim. Sonra bırakırım. on beş bölüm iyi. Bir on beş bölümlük çekerim, sonra bırakırım. Ee, şehrin ismi Trabzon. Hemen demirleri yapalım. Çivi yapılıyor. Şimdi geldik yönetim. Belediye binası. Bam. İndirdim. Geldim çiviyi bastım buna. Çivi. Bir tane daha çivi yap yedekten. Siz bitiyorsunuz. Şehir gününüze bir bakalım diyor. <clears throat> Metal üret topla, çivi üret topla. Yerleşim bölgeleri oluştur. Şimdi yavaştan şöyle.
Şöyle bir yol çektim. Şuradan devam edelim. Şöyle. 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 Bırak bırak sen yol çekmeyi bırak. Böyle yorum, yol mu çekilir ya? Böyle değil. Böyle böyle. Ha. Sana yol. Tüm şehrin yolunu yaptık. Şöyle bir yol çektik. Şöyle bir yol çektik. Şöyle bir yol çektik. Biraz yamuk oldu ama. Yolumuzu ışıklandırdık. Tak. Tak. Şöyle demirlerimizi yapalım. Da.
Sen Nuray teyzenin cebine on lira mı koydun? He? Senin mi? Sen mi koydun? on lira. Nuray teyzenin cebine on lira mı koydun?
Ne? Neyse arkadaşlar devam edelim. iki dakika bir bir şey oldu da ondan bir gecikme oldu. Bu arada arkadaşlar akşam bir tane video gelecek, unutmayın. Kuzenimle PES açacağız. Yedi buçuk, altı buçuk gibi belki. Bu aralar YouTube'da kaçırmayın videolarımızı. Neyse devam edelim diyelim, geçelim. Bir para verilir ya. Çivi devam ettir. Şimdi fabrikalarımızı hemen basalım. İki tane odun. Bir tane odun, bir tane demir. Bir tane oduna ihtiyacım var. Demir yap onu. Demir ver. Demire mi ihtiyacım var? Oo.
Birazcık demir yaptık. Şöyle. Şöyle. Buna böyle. Tamam, şimdi bayağı bir simimiz oldu. Azıcık daha demir üretelim. Bunlar devam etsin. Şunları alalım. Şöyle bir daha koyalım. Şunu yapalım. Sandıktan para. Hmm, ne verecek? En fazla para verecek. Al sana para. Yerleşim yerlerimizi hemen büyütelim. Elektrik sorunumuz var. Şuraya bir elektrik atalım. Şuraya bir elektrik atalım. Artık yok. Bir, bir fabrika daha atalım. Ve iki odun yapalım. Çok hızlı geliştik arkadaşlar bu arada. Bu kadar hızlı gelişeceğini beklemiyorum. Bir dahaki bölümde full işlerimize yoğun çalışma vereceğiz. Biz devam edelim. Burada harika bir güneş var, batışı. Batışı manzaramız var diyor. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi birazcık görev yapalım. Gösterelim. Parklar. Küçükçeşme Parkı. Şunu e, şuraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane park koyayım. Şey olsun. Nedir? Kişiler eğlensin. Nüfusumuz artsın. E şimdi parkımızı alabiliriz.
Ya da bir saniye. Modern sadak bağısı. Hmm. Bunu bir yana alsam. Eve girsem. Bunu da bir yana alsam. Bir yana alsam. Bir yana alsam. Sonra buradan yola girip yolu sil. Böyle yol olmaz. Böyle yol olamaz. Böyle de bir yol çekelim. Demirleri koy. Demirleri koy. Bunları koy. Topla. Odunları koy. Seni yapabiliriz. Seni yapabiliriz. Seni yapabiliriz. Seni yapamayız. Tamam. Çiviledim. Bir tane yok. Bir tane odunlu yapalım. Eksiğim var diyor. Oraya su, su koyalım bir tane o zaman kardeş. İki yerleşim yere döşeyelim. Sorunumuz artık yok. Sandıktan bir beş bin gelse diyorum. Paramız bitti çünkü çöp. Para kalmadı. Hırdavat dükkanını koyalım. Çivimizi alalım. Bir çivi daha atalım diyeceğim de. Demirlerimiz gelsin o sıra. Hızlıca demir üretmemiz lazım. Burada bir görevimiz tamamlanmış. Hemen alalım. Mutlu şehir. Hemen sandığı açalım. Yine bin, bine yakın bir para. Bence gayet yeterli. yirmi bin topum lazım. Şu anlık durumumuz iyi. Gelişim paketi mevcut. Neymiş? Neydi?
Şöyle koyalım demirlerimizi. Şöyle de koyalım demirlerimizi. kırk beş saniye odunlarımız oluyor. Demirlerimiz oluyor. Şöyleri yapmaya başlamam lazım. Evlere bakalım. Pıtı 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 pıtı. Şu an herkesin isteğini yere karşılıyoruz. Onun yüzünden bir sorun yok. Çekiç, odun lazım. Odun gelsin, odunlarımız gelsin. Bir tane çekiç yapalım. Çivi, çivi. Beş çivi ve demir lazım. Bayağı bir demire ihtiyacımız var ya. Bayağı bir demire ihtiyacımız var. Arkadaşlar iki dakika videoyu duraklatmam gerekti. Hemen geldim tabii, sizi nasıl bırakayım. Yerleşim bölgesi yapıştıralım şuraya bir tane daha. Ne istiyorsun? beş çivi, yedi çivi. Sen upgrade'len. Sıra bunlar olacak. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki bölüm tam olarak buradan devam ederiz. Bay bay. Tabi bir şey daha söyleyeyim. Video arkasında ben birazcık devam ederim. Böyle kasılırım. Eşya biriktiririm. Yarın bayağı bir eşyayla gözümün önünde bayağı bir şey basarım. Nedir? Binalara basarım. Ay, bay bay arkadaşlar. Öpüldünüz.